Ve muhteşem Dolomitler gezimizin sonuna geldik.
Buraya başka sezon uzun bir zaman ayıracağız muhakkak.
Kesinlikle.
Burası yaşanılması gereken bir noktaymış.
Böyle üç dört günlük değil de bayağı bir aylık dolu dolu gezmek gerekiyor burayı.
Yok. Evet. Go go go!
Hayran kaldık. Yani ilk defa herhalde dağlara bu kadar hayran kaldık. Şimdi planımız nedir Gürcan Beyciğim?
Venedik'e gidiyoruz. Evet.
<laughs>
Navigasyon şu araları gösteriyor ama biz oralara sığamayız. Bayağıdır kimse gitmemiş. Şu düz ileriden bir yol var mı diye bakalım. Olmadı orada bir yerde kalırız zaten.
Bak papatyalara çok tatlı değil mi?
Ne kadar büyükler, evet.
Yabani şey.
Hı.
Yabani papatya herhalde bunlar. Aa, kahve gibi kokuyor.
Kokuyor evet. Biz şimdi buradan devam. Burası kapalıymış ya. Zaten biz nehrin karşısında olacakmışız da. Gene navigasyonun inekliği.
Azizliğine uğradık.
Vallahi ya şuraya gideceğiz alt tarafı yani. Şimdi şu karşıyı işaretleyip oraya gidelim. Çocuk daha geri geri gidemiyor diyorum. Bir de bana geri git diyor. on metreyiz. Bayır yukarı nasıl geri geri gideceksem. Kendi bayır aşağı bırakamadı şurada bak. Bak bak bir sağa çıkacak bir sola çıkacak.
Evet. Düz gitse gidecek aslında.
Evet. Tam bir çocuk adam. Şurada da beygir taşıyorlar herhalde. Kompasato, mompasato bir şeyler dedi.
<laughs> Sen de hı hı dedin.
Hı dedim anlamış gibi. Karavan diyor. Arkayı gösteriyor. Dedim herhalde karavan gitmeyecek bir yer. Sonra gel dedi. Ben de tamam dedim. Bak geri geri gidemiyor çocuk ya. Araba kullanamıyor. Bunlar işte İstanbul'da ölür Elif Hanım, onu diyorum. Bizim Artvin yollarına falan girseler bunlar o dağlarda falan biraz gezse pratik yaparlar aslında ama alışık değiller.
Evet, akarsu yatağına karavanı koyduk. Normalde arkadaşlar böyle noktalara kamp için gelmemek lazım. Çünkü bir anda neyin ne olacağı belli olmaz.
Biz de bu arada ilk defa böyle bir şey yapıyoruz. Tamamen kuruduğu için, sezon bittiği için çok, evet.
Ve zaten yağmur da yok. Yani hava durumuna baktık, bugün yok, yarın yok, öbür gün yok. Ee, daha da açıyor hatta. Normalde hep birileriyle iç içeyiz. Bugün herhalde tek başımıza takılırız Elif Hanım.
İnşallah.
Dağlara karşı.
Evet.
Mis.
En sevdiğimiz.
Evet.
<laughs> Burada da aşırı sinek varmış bu arada.
Evet, dere yatağı.
Oo, bu kadar hani sessiz sakin ama doğayla baş başa ilk defa kalıyoruz herhalde burada.
Her yer kampçı.
Çok
Her yer karavan. Avrupa'nın mantığı buymuş arkadaşlar. Yani böyle yerleri bulabilmeniz biraz zor. Zaten onu ayıracak vakit de yok açıkçası. Direkt hazır neresi var hemen bakıyorsunuz. Bir yerde geceyi geçirip devam. Sonra gezi. Akşam geceyi geçirip gene devam. Yani sistem bunun üzerine kurulu. Kamp gibi bir e, durum maalesef ki yok.
bizdeki gibi olmuyor, evet.
Yok. Biz bizde gidip üç dört gün kamp yapıyorduk. Bu geceyi de burada geçireceğiz. İyice bir dinlenmiş olalım diye çok uzaklaşmayalım dedik. Sonra da yarın Venedik'e devam.
Kayığa bineceğiz.
Dedik.
<laughs> Tuvaleti boşalttık. Atık suyumuzu dökmüştük zaten. Suyumuzu da aldık.
Süper ya.
Tertemiz sıfırlandık.
Devam ediyoruz şimdi.
Şimdi yola devam ediyoruz.
Böyle kanalizasyon sisteminin içine direkt zaten bırakıyorsunuz. Siyah su, gri su. Sonra da suyla temizleyip aynı tuvalet mantığı gibi devam.
Çok güzel park alanı. Hoppa. Ülke ülke sürekli bir değişim görüyoruz.
İtalya'da trafik ışıklarını bile gösteriyor ya. Çok ilginç.
Tabela aynı şekilde navigasyon gösteriyor. Müthiş.
Diğer ülkelerde yok tabii.
Evet, hızını da gösteriyor.
Gene bir otoparka geldik arkadaşlar. Burası bu arada şeye, e, Venedik'e on beş kilometre. Venedik merkezde ücretsiz otoparkta acayip hırsızlık hikayeleri gördüm.
<laughs> Gürcan Bey bana gösterince çok korktum. <laughs>
Camları direkt patlatıyorlar. Yani hiç şeyi yok. Dedik ki biz on beş kilometre falan geride duralım. Buradan trenle falan gidip geri geleceğiz. Merkezdeki ücretsiz otoparklar büyük sıkıntı. Burada büyük ihtimalle sorun yaşamayacağız.
Evet.
Herkese selam.
Merhabalar.
Geceyi çok sakin geçirdik. Burada bir sıkıntı yok gibi.
Evet.
Trenle Venedik'e gidiyoruz. Bakalım neler olacak.
Ha, hava da bugün böyle bir değişken, bir güneşli, bir hafif yağışlı, bulutlu falan.
Galiba yanlış sokaklardan yürüyoruz.
İtalyan'dan çok.
Pakistanlı, Hindistanlı, siyahi, Afrikalı falan yani. Koreli, İtalyana benzeyen kimse yok bence. Biz de sen Türk.
iki üç tane gördük. <laughs>
Galiba biraz kötü sokaklarındayız şu an. İnşallah <laughs> dızlamazlar bizi. <laughs> Arka sokaklar daha kötü.
Evet.
Biri koşarak kamerayı çalacak şimdi elimden. Sonunda trene geldik.
Çok şükür.
Yarım saat kırk dakika falan sürdü ya.
Hiç mutlu değilim. İnşallah Venedik güzeldir.
Ben de hiç mutlu değilim. Bu ne ya, rezillik. Dağlarda ne mutluyduk. Bunu da gör. Purchase iki doksan. Accept.
Basamadım.
Inserire le banconote nella bocchetta in basso a destra, in corrispondenza.
Çok garip ya burası. Kalabalık bir yer.
Çok kalabalık ya. Her çeşit insan var. İnsan bir düşüyor böyle görünce.
Yorumları da çok kötü. Kesinlikle cüzdanınıza, çantanıza sahip çıkın yazmış herkes.
<laughs> Diyemedim.
Ben anlamadım ki arabayı mı koruyacağız, karavanı mı koruyacağız, kendimizi koruyacağız. Ne biçim bir yer. Kuzeydeyken ne güzeldi. Üst tarafları elit. Baksana raylardaki çöplere.
Nerede çokluk?
Orada sıkıntı.
<laughs> Orada sıkıntı.
Elif Hanım geldi bizim tren.
Geldi vallahi.
Aa! <laughs> Direkt Hindistan'daki trenler gibi. Budapeşte'deki çok iyiydi ya.
Evet. Buraya bir oturalım mı hemen?
Olur. Kadının suratına bıraktım kapıyı. Tutsun da ben mi tutacağım
Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete.
onu?
Yerlerde oturuyorlar, yatıyorlar falan.
Sıkıntı. Evet Elif Hanım, sürekli internetten ve filmlerden gördüğümüz Venedik'e de geldik. Şimdi neler göreceğiz? Yani aşırı kalabalık ya, şu şeyi falan baksanıza. Herkes bir taraflara gitmeye çalışıyor suda.
Ara sokakları daha keyifli. Öbür taraflar çok kalabalık. Baksana eski evler.
Ben neden neyin fotoğrafını çekeyim?
Burada kimse yok mis.
Seni sessiz yerlere götürüyorum hocam.
How can I got Taksim?
Taksim.
Yine geldik ana caddeye. Zaten her taraf birbirine bağlanıyor. Bir böyle belli ki ana bir yürüme noktası var. Buralarda da ağır bir koku var. Böyle lağım kokusu gibi.
Eminönü balık ekmek beş lira.
Vel balık ekmek, balık ekmek. Vallahi aynı ya. Elif Hanım buradan maymun ayağı hastalığını kapmazsak iyi ya. Herkes de aksır.
İnsanlar hapşırıyor, tıksırıyor, evet.
Çok kalabalık ya. Çok. Filmlerde gördüğünüz Venedik bu ha. Ben de büyük bir hayalle gelmiştim ama savaş alanı gibi şurası. Martılar bir yerden.
Saçma sapan var.
Şuradan bir şey çekeyim istiyorum ama nasıl olacak o iş?
Şey çekelim mi? Bak şunu çekelim.
Gondol turu da gündüz doksan euroymuş. otuz dakika zaten. Gece de yüz on euroymuş. Elif Hanım bir pizzacı bulmuş.
Burası da Venedik'in en meşhur pizzacısı, en lezzetli pizzacısı.
Dilim mi alacağız?
üç bin küsur herhalde yorumu vardı, değil mi?
Evet.
Dilim alacağız çünkü çok kalın ve çok doyurucuymuş. Hakikaten öyle yani.
Malları aldık, ara sokağa kaçtık.
Bir dilimini bana ver, bir dilimini de sana.
Tamam.
Şu küçük dilimi ver. Fırına sokuyorlar. Odun fırını.
Fırın mı? Hmm.
Yiyoruz.
Az önce biz gondolların fiyatlarına bakıyorduk. Her yerde aynı mı diye aramızda konuşurken, ileridekini gösterirken İtalyan bizden iyi Türkçe konuşuyor. Burası Avrupa, bizde dalavere olmaz dedi. Her yerde aynı dedi. Standarttır fiyatlar dedi.
Türkiye ile karıştırmayın dedi. Ne kadar haklı adam değil mi? Buraya kadar bile düşmüşüz. Bizde olsa zaten biri elli, öbürkü beş yüz, bir tanesi beş bin. Standart tabela koymuş zaten adamlar. Elif Hanım da acaba daha ucuz var mıdır diye hepsine bakalım diyor.
Hayatta kalma mücadelesi, fotoğraf çekme mücadelesi, yemek yeme mücadelesi.
Vapur şeye, gondola binelim mi karar veremiyoruz. Çünkü yani istediğimiz o romantik etkiyi alamadık. <laughs> Çok karışık ortalık.
Dondurmalarımızı aldık, açıyoruz.
Sıramızı da bekledik. Koreli'yi ekart etmem iyi oldu.
<laughs>
<laughs> Hemen gene bir köşe dibi bulalım.
Çok güzel. Bakalım şimdi tadına. <laughs>
Bak bakalım.
Hmm.
Oha çok güzelmiş hakikaten.
Ya.
Arkadaşlar burası da San Marco.
Meydanı.
Gel.
Venedik'in en büyük meydanı arkadaşlar burası. Ve inanılmaz güzelmiş ya. Ben bayıldım şu meydana. Gerçekten meydanı muhteşemmiş bu arada.
Burası çok güzelmiş evet. Biz daha gideceğiz, dört kilometre falan yürüyeceğiz. Hava da karardı. Kesin bıçaklayacaklar bizi.
Of sus be.
Bu ara sokaklarda.
Ya yok ama sus, gözünü seveyim ya.
Venedik'te navigasyonsuz adım atma imkanınız hiç yok.
Herkes telefona bakıyor.
Ne kadar ara sokak varsa hepsinden geçtik.
Bir de ara sokaklar bildiğiniz Beyoğlu sokakları gibi. <laughs> Arkadaşlar karavan ve araba sapasağlam duruyor.
Yarın buradan devam edeceğiz. Slovenya'ya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bugün artık bitiriyoruz biz. Biraz dinleyelim.
Çok çok iyi gezdik bugün.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Yarın sabah görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Sulukule sokakları gibi.
Ya <laughs> hocam ya burayı da oraya benzettin ya. Öf.
Teyze de geldi önümüze oturdu ya. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor.
Kadın geldi önümüze geçti. Kocası geldi benim kameraya videoya girdi. <laughs> Kafasına vuracağım ben. Dediğim bölgeleri geçmeyiz inşallah bebeğim.
Abla beni de elledi.
Kadın seni elledi mi?
Elledi.